İlk Öpücük filmiyle şöhreti yakalayan ve birçok komedi filminde boy gösteren ünlü oyuncu Adam Sandler, Good Morning America programına katıldı. Son olarak hussledar olan 55 yaşındaki Hollywood yıldızı, yüzündeki morluğun nasıl oluştuğu geçtiğimiz yıllarda Twitter hesabı bilgisayar korsanları tarafından ele geçirilen ve 2,4 milyon takipçisine saldırgan ve ırkçı mesajlar atılan Adam Sandler katıldığı programda kısa bir süre önce yüzünde oluşan morluk ve yara hakkında ilk kez konuştu. Dayak yemedim. Good Morning America adlı programa konuk olan Sandler kimseden dayak yemediğini ve talihsiz bir ev kazası geçirdiğini ifade 55 yaşındaki Hollywood yıldızı, morluk ve yaranın arkasındaki olağan dışı hikaye için bunda havalı bir şey yok. Telefon uçtu ve kafama vurdu nokta adam sandılar. Sonra da yatakta yanında tuttuğu cep telefonun yüzüne çarptığını söyleyerek başına gelenleri anlattı. Ünlü oyuncu, biri çarşafları çok fazla sıkıştırmış ve telefonum yatağın ortası açmak için ayağımı kaldırdım telefon uçtu ve kafama vurdu ifadelerini kullandı. Kabul etmek istemedim. Diyen ünlü yıldız, daha sonra kan hissettim. Bir şeyler oluyor ama uyumamla uyudum ve uyandım ve sonra bu hale geldi şeklinde konuştu nokta. Şimdiye kadar duyduğum en ayrıntı sunucu George Stepanopoulos ise bu şimdiye kadar duyduğum en ayrıntılı morarmış göz hikayesi diye espri yaptı. Sanılar ise çok havalı görünüyor. New York sokaklarındayken, insanlar, oh, Adam dövüşmeyi seviyor diye düşünürken, ben sadece bir kazaydı diyorum ifadeleri.